Evet arkadaşlar, iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihli resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren sokak hayvanları hakkındaki yasanın öncelikle yürütmesinin durdurulması ve her halükarda iptali için dilekçemizi bugün, yani on üç Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde, on beş Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde, e, Anayasa Mahkemesi'ne teslim etmiş bulunuyoruz. İfade etmek isterim ki biliyorsunuz bir yasa resmi gazetede yayımlanmasından itibaren altmış günlük bir süre içerisinde Anayasa Mahkemesi'ne taşınabilir. Anayasa koyucu bu süreyi herhangi bir düzenlemenin hakkıyla Anayasa Mahkemesi dilekçesine konu edilebilmesi için yeterli süre olarak tanımlamıştır. Ancak konunun duyarlılığını ve ortaya çıkan hepimizin vicdanını yaralayan sokak köpeği katliamlarını görmek ve buna karşı hızla hazırlıklarımızı tamamlamak durumundaydık. Bu çerçevede meslek kuruluşlarından, barolardan, derneklerden, vakıflardan, hayvan haklarıyla ilgili gönüllülerden onlarca, yüzlerce görüş aldık. Arkadaşlarımız, hukukçularımız, milletvekillerimiz bu çerçevede hafta sonları dahil olmak üzere çalıştılar ve bugün yüz seksen iki sayfalık dilekçemizi Anayasa Mahkememize on üçüncü gün, gün teslim etmiş durumdayız. Yanımızda hukukçu milletvekillerimiz ya-, var ve elbette Tarım Orman Köy İşleri Komisyonu'nun, yani konunun asıl ana komisyonunun üyesi ve sözcüsü olan milletvekillerimiz de var. İfade etmek isterim ki on yedi maddelik yasanın yürütme haricindeki on altı maddesinin iptali için başvurmuş bulunuyoruz. Peki bunlar nelere aykırı ifade edelim? Hayvan haklarına, kamu yararına, devletin temel amaç ve görevlerine, yaşam hakkına, çevre hakkına, tabiat varlıklarının korunması esasına ve tarafı olduğumuz uluslararası anlaşmaların iç hukukuna etkisine tümüyle aykırı olarak düzenlenmiştir. Yine ifade edelim, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeterince paydaşlarla tar- tartışılmadan komisyonlar ve genel kurul süreci vatandaşın girişine yasaklanarak, engellenerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ça-, e, kapısından koridorlarına kadar bariyerlerle yurttaşın engellendiği bir yasal sürece, e, muhatap olmuştuk. Bu on altı maddenin hangi özellikleri için Anayasa Mahkemesi'ne gittik?
Birinci maddede beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'na hakim olan hayvan ve çevre merkezci yani ekosantrik anlayışın terk edilmesi. İki. Hayvanların sahipli, sahipsiz ve sahiplendirilme niteliği olan olmayan şeklinde haksız ve adaletsiz bir şekilde sınıflandırılması. Üç. Topla, kısırlaştır, aşıla, rehabilite et ve özgürce yaşam alanına bırak şeklindeki anlayışın terk edilmesi ve hayvanların sahiplendirilinceye kadar barınaklarda hapsedilmesi ve adeta ölüme terk edilmesine yönelik düzenleme. Dört. Tüm hayvanların yaşama özgürlüğüne sahip olduğunu kurala bağlayan düzenlemenin yürürlükten kaldırılması. Beş. İnsan ile hayvan arasında kurulan barındırma, bakma, bulundurma, koruma ilişkisinin ortadan kaldırılması. Altı. Hayvanların kanuni istisna ve kanuni gerekçenin varlığı halinde öldürülebilmelerine cevaz tanınması. Yedi. Hayvanlara ötenazi uygulanabilmesi. Sekiz. Yerel yönetimlerin hayvanları rehabilite ettikten sonra yaşam alanına geri bırakmalarının yasaklanması ve yasağı ihlal edenlere idari para cezası verilmesi. Dokuz. İl Hayvanları Koruma Kurulu'nun kanuni hiçbir ölçüt olmaksızın hayvanlara yönelik her türlü önlemi alabilme yetkisiyle donatılması. on. Katılımcı demokrasi ilkesinin aksine hayvan koruma gönüllülerinin ve görevlilerinin varlıklarının tümüyle ortadan kaldırılması. on bir. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın başta yerel yönetimler olmak üzere diğer ilgili kurum ve kuruluşlara hayvanların bakım için sağlayacağı mali desteğin belirsiz olması. on iki. Yerel yönetimlerin özerkliği ve idarenin bütünlüğü ilkelerinin aksine kanun koyucu tarafından belediyelerin bütçesine orantısız biçimde el atılması. on üç. Hayvanların korunmasına ilişkin sorumluluğun yerel yönetimler ile merkezi idare arasında orantılı biçimde paylaştırılmaması. on dört. Suç ve cezaların orantılılığı ilkesinin aksine belediye başkanları, belediye meclis üyeleri ve belediye yetkilileri hakkında hapis cezası öngörülmesi. on beş. Belediyelere verilen görevlerin yerine getirilmesi için merkezi idarenin belediyelere kaynak aktarımı yapmaması ve belediyeleri zaman baskısıyla baskılaması. on altı. Kamu yararına aykırı biçimde yedi bin iki yüz elli yedi sayılı kanunun yayımlandığı gün, yani iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yürürlüğe girmesi. Sevgili arkadaşlar, şunları ifade etmek isterim.
Türkiye'de bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin on dokuz yılına kadar bütün büyük belediyeler A K P tarafından yirmi beş yıl boyunca kesintisiz olarak yönetildi. Yine iki bin iki yılından iki bin yirmi dört yılına kadar kesintisiz olarak yirmi iki yıldır süren bir A K P iktidarı söz konusu. Peki ne yapıldı? Son yirmi yılda yalnızca iki yüz barınak yapıldı. Yani yıl başına on barınak yapıldı. Son yirmi yılda yalnızca iki buçuk milyon hayvan kısırlaştırıldı. İlk on beş yıllık döneminde bir nokta iki milyon, belediyeleri bizim kazandığımız iki bin on dokuzdan itibaren bir nokta üç milyon hayvan kısırlaştırıldı. Yani bizim belediyelerimiz onların on beş yılda yaptığını beş yılda yapmışlar. Bu çerçevede A K P'nin ve merkezi iktidarın bu sorundan sorumlu olduğu konusunda hiçbir tereddüt yoktur. Ancak sözü edilen sorumlulukları üstlenmekten kaçınan yurttaşlar arasında, yurttaşla belediyeler arasında yeni bir tartışma ve kamplaşma alanı yaratmaya yönelik iktidar partisi tutumu konuyu teknik, mesleki ve vicdani bir boyuttan çıkartmış, sosyolojik ve siyasi bir sorun alanına evirmiştir. dört milyon sokak hayvanının varlığını yasanın gerekçesinde ifade ederken ve yalnızca yüz bin hayvanı alabi-, alabilecek barınak var iken tüm hayvanları toplayacaksın ve barınakta toplayacaksın, barınakta tutacaksın diyen bir yasanın bir geçiş hükmü dahi öngörmeden yasanın yayımlandığı gün yürürlüğe girmesi iyi niyetle açıklanabilir bir tutum değildir. Yasanın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçmesiyle Türkiye'nin dört bir tarafından gelen sokak hayvanlarına yönelik vahşet görüntüleri kamuoyu vicdanını derinden yaralamaktadır. Anayasa Mahkemesi'ni mümkün olan en ivedi tarihte toplanarak ilgili yasayla ilgili derhal yürütmenin durdurulması kararını vermeye ve her halükarda yasayı tüm hükümleriyle beraber iptal etmeye davet ediyoruz. Bu iptal sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi tüm paydaşlarla bir araya gelerek yeniden tıpkı tarihsel müktesebatımızda olduğu gibi sokaklarımızda çocuklarımızın, hayvanlarımızın birlikte yaşamını güven içerisinde sürdürebileceği önlemleri alabilecek bir yasal düzenleme yapma sorumluluğu ve görevi vardır. Anayasa Mahkemesi iptali sonrasında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bu görevini yerine getirmeye davet ediyoruz. Bu çerçevede Biz sokaklarımızın güvenli olmasının, sokak hayvanlarımıza yönelik en ufak bir insanlık dışı ihlale izin verilmemesinin hayati önem taşıdığını düşünüyoruz. Parti olarak, tüm muhalefet partileri olarak da üzerimize düşen her türlü görevi yerine getirmekte kararlı olduğumuzu kamuoyunun takdirlerine sunarız. Teşekkür ederim.
Gel İlhami. Yetişmişsin.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Ee, bugünden itibaren yazılı e, yazılı açıklamamızı bitirebilir miyim? Lafı yazım bitirebilir miyim? Bitirebilir miyim? Yazılı açıklamamızı, burada yaptığımız yazılı açıklamamızı bu şekilde e, web sayfamızda ve Twitter sosyal medya platformlarımızda paylaşacağız.
Abi sen geç, mikrofon tutalım. Almam.
Oralardan da bu metni aynen alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, iki şeyi birbirinden ayırmamız lazım. Bizim hayvanları aşılama ve kısırlaştırma sorumluluğumuz var. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler hayvanları toplarlar, kısırlaştırırlar, aşılarlar ve yerine bırakırlar. Buna yönelik, buna yönelik her türlü düzenlemenin aleyhinde olacağımızı lütfen biliniz. Burada eğriyi doğrudan ayırmak, sizle beraber olanla olmayanı birbirinden farklılaştırmanın son derece önemli olduğunu da bir kere daha ifade etmek isterim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzına sağlık.
Haydi arkadaşlar.
İlhami Bey de.